Korktum. Çünkü sadece 2 saatte 1,5 milyon TL'yi toplamışız. Hepimizle gurur duyuyorum. Yaptığım bu yardım çağrısına dönen Ozvelt'e, Sinoz'a ayrıca teşekkür ediyorum. Diğer markaların hiçbiri siklememiş ama olsun, sorun değil. <laughs> Belki görmemişlerdir. Hepinize, hepimize çok teşekkür ediyorum. İğneada'da kısırlaşmayan hayvan kalmayacak. Vazgeçtim, hiçbirimize teşekkür etmiyorum. Elini taşın altına koyan, kendini bu kısırlaştırma için paralayan ve bize bu iyiliği yapma fırsatı veren Pusat'a çok teşekkür ediyorum.